Hadi uyu paşam. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Sen dur, sen dur paşam. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Maşallah maşallah. Pış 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 pış. Buyurun. Konuşsana kızım, ne oldu, ne istiyorsun?
Çocuğumu görmeye geldim hanımım.
Ne çocuğu?
Pişmanım hanımım. Çok pişmanım. Ben bıraktım çocuğu kapıya. Ah!
Ah!
Ah! Ciğerimin içi.
Ah!
Evladım.
Ay!
Ah, affet ananı yavrum, affet ananı.
Ah! Eh be kızım, eh be kızım. Hiç mi içim sızlamadı? Nasıl kıydın şu çocuğa sen?
Sen yoksulluk nedir bilir misin hanımım?
Ah!
Çaresizlik nedir bilir misin? Elde avuçta yok. Ne ilaç, ne süt. Dedim ölmesin açlıktan ama analık işte. Pişmanım hanımım, çok pişmanım. Yapamayacağım onsuz. Alıp gideceğim çocuğumu. Ölsek de kalsak da birlikte bundan sonra. Bana müsaade.
Dur, dur bir dakika, çocuğunu pışpışla sen bir dakika.
Ağlama yavrum. Ağlama canım benim.
Bak, al şunu. Paşamın harçlığı olsun, kusura bakma. Çok değil ama bir ihtiyacınızı görür, hadi.
Allah senden razı olsun hanımım. Allah ne muradın varsa versin.
Tamam tamam hadi. Hadi git emzir çocuğunu.
Yavrum.
Sustur çocuğunu sen hadi.
Yavrum benim.
Fato namıyla biliniyor. Namlılardan. Bu da çocuğun en son fotoğrafı.
Şuna bak. Evladım. Ne de güzel şey.
Bir bakayım. Bu çocuk.
Ha, çaktım ben mevzuyu. Çaktım.
Bu bizdeki çocuk Rıza Baba. Alo. Alo Suat dinle.
Bağırma Hüsnü, bağırma. Duyuyorum aa, kulağımın dibinde avaz avaz.
Suat laf yetiştirme bana da dinle. O bizdeki çocuk var ya. O çocuk çalıntı Suat.
Ne?
Ne ya ne? Çocuk şubeden gelecekler. Bir de çocuğun annesi babası. Hemen teslim ediyorsun onlara çocuğu Suat. Duydun mu? Hemen hemen. Ben de rahat bir uyku uyuyorum bu gece.
Hayatım sen gene uyu uykunu rahat rahat. Annesi vicdan yapmış. Geldi aldı çocuğu benden.
Annesi çocuğu mu aldı? Ne annesi kızım?
Vallahi annesi hayatım. Fato diye bir kadın. Zaten benziyor da bir görsen.
Ya Suat deli etme adamı ya. Çocuğun annesi babası burada bekliyor.
O zaman benim çocuğu verdiğim kadın kim Hüsnü?
Ya ne bileyim ben Suat ya. Ne bileyim ben ya.
Aa! Ay ben bir de o kadına acıdım. 200 lira para verdim Hüsnü. Ay
Öldüm ben ya. Öldüm bittim ben ya Rıza baba.
Sakin ol.
Oh.
Sakin ol Hüsnü ya. Topla kendini biraz.
Oh.
Fato bu ya.
Of.
Bilmeyen yok.
Ne yapacağım?
Muhbirler haber uçurmaya bakar.
Oh.
Elimizde koymuş gibi.
Engin haklı. Zeynep, konuş çocuk şubeyle. Ekip çıkarsınlar. Bizim resmi ekiplerden de takviye versinler, tamam mı? Ayrıca devriyeler, muhbirler, Hüsnü'nün mahallesi, yakın çevre.
Ah ne yapacağım ben ya? Of.
Hepsini araştırsınlar, tamam mı?
Ah.
Kadın fazla uzağa gittiğini sanmıyorum.
Çocuk çaldıya çıkacak adam ya.
Hemen Rıza.
Yemin ederim ya. Çocuk çaldıya çıkacak adım ya.
Tamam, tamam ya, tamam.
Çocuk çaldıya çıkacak ya.
Tamam, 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 hadi.
200 liraya çocuğu sattılar diyecekler Rıza baba ya.
Tamam.
Ay, ay, ay koy Zeliş'im koy şu bezi. Islat ama kızım ıslat.
Islattım anneciğim, ıslattım anne.
Ben ne güzel oynayacaktım bebekle.
Ya bir sen eksiktin.
Ay iyice sıkmamışsın Zeliş'im. Koynuma kaçtı sular.
Ay kaç tane olmaz bir şey üf.
Üf deme, üf deme anneye, üf denilmez anneye.
Anne sen bu tufaya nasıl düştün ya? Hayır uyanık kadınsındır aslında. Hem de polis karısısın yani.
Ah ben biliyor muyum ne yaptım evladım ah. Esas şimdi ne yapacağım ben o çocuk bulunmazsa ah.
Hemen söyleyeyim abicim. İnternette indirdim baktım.
Ha söyle oğlum söyle.
Ne lan o?
Türk Ceza Kanunu abicim.
Ha. Ceza kanunu mu?
Evet anne. Seninki soykırım ve insanlığa karşı işlenmiş suçlara giriyor.
Ne soykırım evladım, ne insanlık suçu. Zeliş'im ne bu?
Bu defa ciddi galiba anne.
Ciddi tabii. Madde 76 E şıkkı, bir dakika.
Ne diyor lan orada?
Belli bir gruba ait çocukların başka bir gruba zorla naklettirilmesi. Cezası müebbet hapis.
Of ya.
Ay! Müebbet mi yazıyor? Ay Hüsnü! Ay yandım ben.
Yok anneciğim, yok öyle.
Ay yandım ben, bittim.
Ne diyorsun sen?
Ne yapayım, öyle yazıyor ya.